Ey Müslüman, ey Müslüman genci, yaşlısı neyse, milletin, gavurun parasına, malına, mülküne, kazandıklarına, imkanına göz dikip de ya ne güzel, ne mükemmel, biz de keşke böyle yaşayabilsek, keşke onların bindiği arabalara binebilsek, oturdukları evlere oturabilsek, giydikleri kıyafetlerden giyebilsek, içtiklerinden içsek, yediklerinden yesek demek suretiyle kendini harap etme. Kendini efendim bu dünyada ya bizim halimiz bu, biz hep efendim züğürtüz. Ne kadar ağır bir ifadedir biliyor musunuz bir Müslüman için bu. Allah sana Kur'an-ı Kerim'i vermiş. Vel Kur'anen azim. En büyük olanı sana verdik. En büyük olanı. Yat, kalk, dua et, teşekkür et. Böyle bir nimeti sana verdik. Hala da başka şeylerde gözün varsa, başka hedeflerin varsa ve Kur'an'ı bu hedefler doğrultusunda da arka plana atıyorsan sen kaybedenlerden oldun demektir.